buradayız. İyi akşamlar. İyi, i̇yi akşamlar arkadaşlar. maçtan sonra biliyorsunuz teknik sorumlumuz Arfa Ünal'ın kırmızı kart gördü. Eee sponsorumuz Kuruluş aynı maç değerlendirmesini yapacak. Ardından sorularınız varsa alabiliriz. Buyur, buyur. İyi akşamlar. Ee, çok zor, güçlü bir rakibe karşı oynadık. Ee, biraz oyun anlayışımızdan çıktık diyebilirim. Çünkü e, sahamızın durumu belli. ve e, rakibimizin oyunu, oyun sistemi belli. O yüzden sistemde biraz değişikliğe gittik. Önde basmak istedik. E, ilk i̇lk yarıda gayet başarılı olduk. E, ikinci i̇kinci yarıda bir 10-15 dakika Fenerbahçe iyi baskı yaptı. Biz çıkamadık, yorulduk. 2-1 e, oldu ama maçtan kopmadık. E, 90. dakika attığımız golde de hepinizin gördüğü gibi offside verildi. Ee, bunu kamuoyunun takdirine bırakmak istiyorum. Öyle aranızda yeniyim. Hakemler hakkında da çok konuşmak istemiyorum. Antalya Sporu her zaman her yerde savunmaya hazırım. Ama hakemler hakkında gerçekten konuşmak istemiyorum. Neden offside ee, İlk pozisyonda dedi. Ee, sordum. Gayet normal bir şekilde sordum. Ee, i̇lk pozisyon <laughs> dedi bana. Bilmiyorum. Yani bazıları offside der. Bazıları offside değil der. Şu, aktif değil. Pasif bazıları pasif diyecek, bazıları aktif diyecek. Yani sonuçta boşu oldu. Ben açıkçası var kayıtları dinle dinlememe, o, onun kararını verecek insan ben değilim. Ben e, takımın başında ki hocayım. Biz elimizden gelen tüm mücadeleyi veriyoruz Antalya Spor için. Tüm mücadeleyi veriyoruz sabah akşam. Bugün sahada da elimizden gelen mücadeleyi verdik. Gerisi benim elimde değil. Şu anda ben dinlesem bile galiba puan vermeyecekler. O yüzden yani o kamuoyunun takdiri. Ben o konulara çok değinmek istemiyorum açıkçası. Ama üzgünüm, çok üzgünüm. Ee, bu maçın hakkı bence bu değildi. Yolumuza devam edeceğiz. Bakın biz bu yolun zor olduğunun hepimiz farkındayız. Ee, kolay bir sezon olmayacak. Hiçbirimiz, hiçbir kulüp için kolay bir sezon olmayacak. Ee, Türkiye'nin Türkiye'deki, ligdeki şartlar ortada. Biz de bu sıkıntıyı çekiyoruz ama hepimiz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Oyuncularım, ben, kulübümüz, başkanımız, herkes elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyor. Ben takımımdan açıkçası gayet memnun kaldım bugün. Mücadelelerinden dolayı memnun kaldım. Sakatlıklarımız var, çok sakatlıklarımız var. Onlar elimizi biraz daraltıyor açıkçası değişiklik anlamında ritim yakalama anlamında biraz zorlanıyoruz. İkinci bir dalgada, ikinci bir dalgayı oyuna atarken biraz zorlanıyoruz. Ama oyuncuların bugün oyuna giren herkes elinden gelen her şeyi yaptı. Yetmedi. Ee, yetmedi. Ya çok sıcağı çok, şey çok sıcağı sıcağına şu anda gerçekten e, korktuğumdan vesaire değil. Ben hakemler hakkında çok konuşmak istemiyorum. Çıkar her zaman Antalya Sporu savunurum. E, hakkımızı savunurum. Her yerde, her zaman. Ama inanın bana şu anda puan gelmeyecek geri. Yani gelmesi imkansız gibi duruyor. O yüzden o konu hakkında çok konuşmak istemiyorum açıkçası ama bazı şeylerin normal olup olmadığını ben de bazen sorguluyorum açıkçası. Ee, ilk ilk kadroda olmadığı günlerde benim teknik kararında ee, hoca olarak aldığım bir karardı. Şu anda e, Chris hasta. E, yalan söylemem 3 4 gündür de idmana çıkmadı. ki yani bir rahatsızlığı var. O, o yüzden bugün kadroda değildi ama e, benim teknik kararımla ve e, bu hafta da hasta olduğu için kadroda değildi. Başka soru var mı? Teşekkür ederim. Çok teşekkürler yaşarsın. <laughs>